<clears throat> Önce yokları söyleyelim mi?
<laughs> Olur.
Mesela Galatasaray dokuz kişi oynadı. <clears throat>
Kimler yoktu?
Sen söyle.
Tahmin edeyim mi? Barış'la Sané'yi mi diyeceksin?
Evet, ikisi yoktu.
Katılıyorum.
Yalnız haksızlık yapmayalım. Sağ bekte iki kişilik oynadı.
Singo'yu diyorsun. İki buçuk.
Evet, yani
Bir de benden de yarım kişi ekleyelim hocam. Adam ne biçim oynadı ya.
ya iki kişilik oynadı, inşallah bozmayız adamı. Yani adam bakacak şimdi Türkiye'de o böyle oynanıyor derse yani adamın temposu falan düşer. Adam çünkü yürüye yürüye adam geçiyor.
Hmm. Ayak uydurmaz inşallah bize.
Doğru. Yani öyle bir gol attırdı ki tabii seyredenler görecekler.
Hep böyle iyi oynasın.
Yani malzemeyi aldı, mutfağa götürdü, şahane pişirdi. Servise çıktı, tadına da baktı, servise çıktı. Yani Icardi oturuyordu masada, servise götürdü, önüne koydu tabağı, o da iteledi. Çatalı bıçağı, şey, kaşığı gol oldu yani. Öyle söyleyeyim, doğru mu?
Gol Singo'nun değil mi hocam? Ay çok güzel tarif ettin vallahi.
Santradan götürdü, yani yemeği pişirdi, yaptı, tadına baktı, götürdü, etrafa baktı. Şey oturuyordu zaten, Icardi oturuyordu. Bir bacak arası yaptı tık diye, golü yaptı yani.
Siparişi bekliyor. Evet. Dokunuş klasta.